Merhabalar arkadaşlar, Gitarteknikleri.com'a hoş geldiniz. Ben Özcan Erkişi. Özellikle belirtiyorum, Özcan Erkişi. Bazı dostlarımız çünkü Ercan Erkişi diyorlar. Evet, Ercan Erkişi. Hatta gelip dükkanda Ercan abi falan diyenler oluyor. Onlara özellikle duyurulur. Benim adım Özcan diye. <laughs> Şimdi bugün sizlere ne tanıtacağız? Öncelikle onu söyleyeyim. Ibanez'in yeni RG serilerinden RG331M serisi. Yine klasik RG kasalardan bir ürün. Gövdesi eski RG350-370'ler dizaynında yapılmış. Aynı ölçülerde. Sap da yine aynı şekilde RG350-370 dizaynı bir sap. Ancak işte klasik M kodu olanlarda artık biliyoruz hepimiz. Maple yani akça ağaç, ak ağaçlı denilen bir tuşe kullanılıyor. Gitarımız klasik RG350'lerden birazcık farklı. Neden 350 diyorum özellikle? Tıpkı ondaki gibi bir pickguard var üzerinde. Şeye benziyor aynı bu. RG350 MYE diye bir model vardı hatırlarsınız. Fosforlu sarı renkli. Bu da yine böyle işte çok hoş bir turuncu, böyle hafif fosforlu bir turuncu renkte yapılmış. Ibanez'in web sitesine baktığımda renk kodu olarak Bright Orange, yani renk kodu olarak da BOR diye izleyebilirsiniz gitarı siteden takip ettiğiniz zaman. Gitarın teknik özellikleri ve ağaç özellikleri ile ilgili bir takım bilgiler vereceğim size şimdi. Ne demiştik? Zaten gövde şeklimiz klasik RG kasa gövde. Gövde ağacı basswood dediğimiz ağaç, yani bizim ıhlamur ağacı diye tabir ettiğimiz Türkçesiyle ıhlamur ağacından yapılmış bir gövdeye sahip. Yine klasik bir pickguard var gitarımızın üzerinde. Bir ton ve bir volümden ibaret ton kontrolleri. Çift humbucker. Bu sefer ortada single kullanmamışlar. Sabit köprü. Aynı zamanda gitarımızın sapı, arka kısmı 3 parça Wizard Maple. Ön tarafa baktığımızda tuşede yine Maple görüyoruz. 24 fret, 24 perde. Artı bu 24 perde jumbo fret. Gene Ibanez'in kendi machine head'leri kullanılmış gitarımızın üzerinde. Şimdi birazcık daha teknik detaylara inersek neler anlatabiliriz size? Gitarımızın köprüsü birçok RG kasaya göre farklı. Neden? Çünkü bizim fixed bridge dediğimiz, sabit köprü dediğimiz bir köprü sistemi kullanılmış. Bunun mantığı gitarda birazcık daha sustain'i ve rezonansı arttırmak içindir arkadaşlar.
Birçok Floyd Rose'lu gitarla sabit köprülü gitarı kıyasladığınızda, evet, belki bu köprülerde çok böyle harala gürele sesler, böyle artistik numaralar yapamasanız da bunun avantajı da daha yüksek rezonansta, titreşimi daha yüksek, daha uzun süreli sesler almanız için tasarlanmış köprüler olmasıdır. Bunların da kendi içinde farkları var tabii ki. Yani fixed bridge olup tellerin tamamen köprü üzerinden geçip machine head'lere, yani burgulara bağlandığı bir sistem var. Bir de aynı zamanda yine fixed bridge olup aynı zamanda bu gitarda görmüş olduğunuz gibi gitarın kendi gövde ağacı içerisinden geçip tıpkı bizim vintage tremolo dediğimiz böyle Fender Strat'larda veya bazı eski tip tremololarda gördüğümüz, yani şuradan geçip bir tone blow üzerinden gelip şunun kendi içinden deliklerden çıkıp machine head'lere, burgulara bağlandığı bir sistem vardır. Burada direkt olarak ağaçla bağlantılı olduğu için teller, sizin tellere vurduğunuzda alacağınız bu rezonans ses, bu titreşim sesi ağaç üzerinde daha fazla dolaşır. Ve bundan dolayı da kendi ağacın kendi doğuşkan seslerini, doğal ağaç sesini almanız da tabii daha fazla mümkün olacaktır arkadaşlar. Ha, bu Floyd Rose'lu gitarlar kötü müdür anlamına gelmesin sakın kesinlikle. Onların da farklı özellikleri var yani o gitarlarda da başka şeyler aranıyor. Yani bunda siz sesi 2 ses, 3 ses, 4 ses tamamen böyle bollaştıramayacağınıza göre onda da o tarz şeyleri yapabiliyorsunuz. Yani mantık olarak farklı iki ayrı üslup gelişiyor gitarda tabii doğal olarak. Bu farklılıkta iki ayrı güzellik oluyor aslında baktığınız zaman. Gitarımızın kendi üzerinde kullanılan manyetikler biraz eski RG'lere göre farklı. Nedir farklı olan? Çift humbucker kullanılmış olması. Yani şimdi bakıyorsunuz diğerlerinde ne vardı? İki humbucker, bir single vardı genelde. Ama bu sefer sadece iki humbucker kullanmışlar. Ama yine şunu bozmamışlar. Yani 5 yollu switch'tir genelde karakteri. RG'lerde iki humbucker bir single'ın. Burada iki humbucker olmasına rağmen sadece yine 5 yollu switch kullanmışlar. Bu size ne gibi bir avantaj sağlar? Onu anlatayım öncelikle. 3 yollu ton switchlerinde en alttayken bridge, en üstteyken neck, ortadayken de ikisi beraber çalışır. Veya en fazla bu ikisi beraber çalışır ve bölünerek çalışır şeklindedir. Bundaysa durum biraz farklıdır. Gitarımızda tamam, yine bunda aynı şekilde altta bridge çalışıyor. En üstte aldığınızda neck çalışıyor. Ortaya aldığınızda çift humbucker aynı anda çalışıyor. Fakat En üstten aşağı doğru gelerek gittiğimizde farkı göreceğiz. Neck pozisyonundan bir aşağı aldığımız zaman ton switch'imizi, buradaki manyetiğin tek başına humbucker gibi çalışmasından çıkıyor olay ve tamamen yine buradaki iki manyetik çalışıyor fakat humbucker bağlantısı seri bağlantıdır. Bu seri bağlantıdan çıkıyor ve paralel bağlantı haline geliyor. Ne demektir bu? Sanki buraya iki tane single'ı ayrı ayrı bağlamışsınız gibi çalışıyor. Bu sefer de daha yumuşak bir ton alıyorsunuz. Yani daha koyu istenen, daha koyu ama daha yumuşak bir ton. Şu pozisyondayken daha koyu ve sert bir ton alırken burada daha koyu ve yumuşak bir ton alıyorsunuz. Bir alta aldığımız zaman iki humbucker aynı anda çalışmaya başlıyor. Onun bir altına aldığınız zaman yine iki humbucker aynı anda çalışıyor. Fakat nasıl çalışıyor? Bu sefer dışta kalan parçalar. Yani mesela burada bridge manyetikte bridge'e yakın olan humbucker'ın yarısı susuyor. Bu çalışmaya devam ediyor. Neck'e yakın humbucker'ın da neck'e yakın kısmı susuyor. Ortaya yakın kısmı çalışmaya başlıyor. Yani iç taraflar çalışıyor ve iki single şeklinde çalışıyor yine. Burada da yine mid karakteri yüksek ama aynı zamanda da yumuşak bir mid karakteri elde ediyoruz. Ortadayken tam tersi daha sert bir mid karakteri elde ediyorduk. Onun bir altına aldığımız zaman, yani bridge pozisyonuna aldığımız zamansa hepimizin bildiği bir klasik bridge manyetiği tek başına çalışıyor ve işte böyle daha scream tonlar, daha ritimde veya soloda işte istediğimiz yırtık sesleri almamız mümkün oluyor. Yine işte volume kontrolümüz mevcut. İşte tonu baslaştırmak istersek, daha tok koyu hale getirmek istersek, tok demeyelim, daha koyu, daha buğulu, daha nezleli bir hale getirmek istersek ton potansımızı kısıyoruz ve aynı şekilde tonu koyulaştırıyoruz. Gitarımızın üzerinde anlatabileceğimiz teknik detaylar bunlar. Sap ölçülerine geldiğiniz zaman yine klasik RG ölçülerini görüyorsunuz. Birinci perdeden başlangıçta baktığınız zaman 19 mm başlangıç kalınlığı, 12. perdeye geldiğimiz zaman 21 mm'ye yaklaşan bir devam kalınlığı mevcut. Buradan sonrası işte 21 mm, yukarı doğru yavaş yavaş 19 mm'ye doğru incelen, gayet slim, rahat, kolay çalımı sağlayacak klasik bir Ibanez sapıyla karşı karşıya kalıyoruz arkadaşlar. Yani gitarda anlatacak çok fazla daha farklı detaylar yok. O yüzden isterseniz gitarımızın artık yavaş yavaş clean ve drive tonlarını dinlemek için gitarımızın sesini yavaş yavaş duymaya başlayalım.
Gitarımızın klasik ton katlarına bakacağız arkadaşlar şimdi. Ve bridge pozisyondayız. Bridge pozisyonunda hepimizin bildiği gibi alttaki humbucker manyetik çalışıyor. Daha başta da söylediğim gibi daha keskin ve aynı zamanda sert bir clean alacağız. Yani gitarımızın zaten manyetikleri humbucker ve artı yüksek outputlu manyetikler. Distortion'da daha iyi sesler alabilmek için tasarlanmış manyetikler. Ve birazcık da aslında o yüzden 5 yollu yapılmış ton switch'i. Yani sen o sert tonların dışında da yumuşak tonlar elde edebil diye bölünebilecek şekilde yapılmış ki sadece sen sert tonlara tabi kalma. Bu arada arkadaşlar biz sabahtan beri yaklaşık 2 saattir şu arkada duymuş olduğunuz sesin geçmesini bekliyoruz. Ama geçmediği için de mecburen artık çekimlere başlamak zorunda kaldık. Şu an duyuyorsunuz.
Tadilat var.
Evet, Emrah da zaten gösteriyor şöyle arkayı.
Matkapla dövüyorlar.
Elinde testereyle şöyle falan yapıyor. Bunun bizle alakası yok. Ama işte çekim yaptığımız stüdyomuzun belirli bölgelerinde değişik periyotlarla enteresan sesler geliyor. O yüzden de hani elimizden gelen bir şey yok sevgili dostlar. Arada bu sesleri duyacağız. Onun için gitarteknikleri.com adına sizlerden çok özür diliyoruz. Devam ediyoruz.
Duygulandım abi.
<laughs> Böyle ağlıyoruz. Şimdi nerede kalmıştık? Bir yerde kalmamıştık. Başlıyoruz zaten. Bridge'deyiz. Bridge tonunu bir duyalım önce. Şimdi bir üste alıyoruz switch'imizi. Yani bridge ile birlikte humbucker'ın beraber çalıştığı ama nasıl çalıştığı sadece iç kısımlarının birlikte çalıştığı pozisyona geliyoruz. Dışındaki manyetikler susuyor demiştik. Şu parçalar humbucker'ın neck'e yakın ve bridge'e yakın kısmı susuyor. İç taraflar beraber çalışıyor.
Mesela burada deminki tondan çok eser yok. Yani deminki ton çok yırtık, keskin bir tonken burada yine tiz karakterli ama yumuşak bir ton. Birazcık da midlerin de hani böyle tiz midlerin de çok fazla olmadığı, daha böyle ritme yakışır, birazcık daha böyle arpejlere yakışır bir ton geliyor. Şimdi de orta pozisyonu alıyoruz. Yani switch'imiz şu anda en ortada. Burada ne oluyordu? Çift humbucker aynı anda çalışmaya başlıyordu. Ancak hani şöyle bir şey var. Bunu birçok videoda vurguluyorum ben. Neden en sert tonlar hep bridge'de geliyor veya neck'te geliyor da ortada madem ikisi birlikte çalışıyor hayvan gibi bir ses gelmesi gerekiyor diye düşünüyor insanlar. Ama yani iş öyle değil. Şimdi çift humbucker aynı anda çalıştığında burada ikisi farklı kutuplar şeklinde çalışıyor. Yani nasıl iki ayrı kutup birbirini çekerse iki aynı kutupta birbirini iter. Ve burada da öyle bir şey oluşuyor ve doğal olarak da sesin titreşiminde, frekansında şöyle bir bozulma oluyor. Yani yumuşuyor ton aslında, ortada birleşiyor ses ve iki farklı frekans, yani çok tiz bir frekansla bas bir frekansın birleşiminden ortaya bir şey çıkmaya çalışıyor. O da doğal olarak sadece mid karakterin önde olduğu bir ses meydana getiriyor. Yani ne çok tiz ne çok bas sesler. Tam tersi ortada birleşen midlerin ortaya çıkardığı bir sound meydana getiriyor. Bu da aslında daha kendi içerisinde daha yumuşak bir karakter halinde kulağımıza geliyor. Bunlar daha çok mutingli pena vuruşlarında veya işte mutingli arpejlerde veya aynı şekilde funky ritimlerde kullanılan bir ritim biçimi.
Duyduğunuz gibi zaten biraz da kırçıllıdır. Böyle hani keskin bir tondur. Midler öndedir. Biraz da drive'lı gelir hafif. Bir üste çıktığımız zaman, yani neck'in bir altındaki pozisyondayız şu anda. Ne oluyordu? Şurada görmüş olduğunuz humbucker kendi içerisinde bölünüyordu. Yani seriden paralele geçiyordu. Ve iki ayrı single'mış gibi çalışıyordu arkadaşlar. Yani nasıl neck'te tek başına bir humbucker olarak çalışıyorsa, seri çalışıyorsa, burada da kendi içinde iki tane ayrı single'mış gibi. Yani şurada kullandığımızda içteki single'lar çalışıyor demiştik ya. İki ayrı single şeklinde. Burada da şöyle birbirine yakın, neck'e yakın iki single şeklinde çalışıyor. Aslında gitarda yapılmak istenilen mantık şu. Burada sert tizler, bir yukarı aldığınız zaman yumuşak tizler. Burada klasik midler, şuraya aldığınızda yumuşak baslar, en yukarı aldığınızda da sert baslar. Aslında oldukça da mantıklı dizayn edilmiş gitar. Ne dedik? En üstün bir altındayız. Aynı şurada yakaladığımız gibi nasıl yumuşak tizler varsa burada da yumuşak baslar mevcut.
Şimdi de gitarımızın neck pozisyonuna geliyoruz. Burada daha çok humbucker pozisyonunda kullanacağımız için clean'de daha sert bas karakterli tonlar alacağız. Bunlar birazcık daha dediğim gibi böyle hani başlarda da söylediğim gibi daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi daha smooth solo tonlar, böyle koyu işte blues tonları olabilir, jazz solo tonları olabilir. Ne bileyim işte kapalı hafif böyle nasıl diyeyim jazzy ritimler olabilir. Bu tarz şeylerde çok fazla kullanılan bir manyetik pozisyonu. Özellikle ton potansımızı biraz da kısarsak daha koyu tonları almak da mümkün. Şu anda benim yaptığım gibi. Şimdi gitarımızın birazcık da drive tonlarına bakalım. Drive karakterini görelim. Şu an bridge pozisyondayız.
Mesela bir üste alıp tonu da biraz kısacak olursanız, özür dilerim volümü. Mesela daha yumuşak karakterde tonlar almanız da mümkün. Hiç overdrive karakterini değiştirmeden. Gitarımızın neck pozisyonuna baktığımızda daha koyu solo tonları için yakalayacağımız tonları almak mümkün.
Evet, gitarımız Ibanez RG-331M. Değişik ve hoş bir gitar. Size de denemenizi tavsiye ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gitarteknikleri.com adına Emrah ve ben sizlere bay bay diyoruz.